Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte motosiklette video yüklemeye gidiyoruz.
Mustafa sen en arkaya. Düşer düşer. Mustafa en arkaya, ortaya sen geç Tommy.
Hadi geç lan. Bunlar bak olacak.
Oğlum öyle bütün boyadın üstünü. Üstünü kadar.
Teoman.
Dayı! Üstüm başım.
Böcek için.
Al şunu tut. Tut tut. Tut, videonun yarısı gitti Allah'ım. Tut.
Kalk
Tut. Ben de geliyorum dur.
Ah! Al.
Donlar umut var. Siyasi kararı.
Ah. Hava gazı yapıyorum.
Oğlum sallamadı bak düşer üstüne.
Hava gazı yapıyorum. Ananı. <laughs> Tablet düşerken bir
<laughs> Arda hakikaten ayvayı yeriz. Şu an çok tehlikeli bir iş yapıyorlar. Ananı. Aa, Allah öyle bir yaşlan, yaslandı ki böbreklerim gitti.
Ver şunu bana. Ver şunu.
Elleri pis ya.
İşte tamir etti.
Oğlum koku halinle benim giysili de tutun bak.
Senin dayı giysiler gitti gitti. Var. At dağları elinde kalan.
Kameraya çek, hızlı çekim. Gidiyoruz, zafer bizim.
Eh. Aa.
Evet.
Allah tablet düştü.
He he tablet işte. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Bye.